Yeah. Hey. Yine günlerden bir gün ben kaldım harman. Boş kafayı kaldıramam, lazım sarmam. Çağırsam kankalara lazım yardımlaşma. Koval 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 koval. Ey, ararım telefondan ama hep çaldım meşgul. Kankalarım kovalıyor gayrimeşru. Ey, kankalar kova alıyor hayır mesut. Kankalar sanıyor ezel hayli meşhur. Ey, go al go al go al go al go al go al. Zannedersin öyle çözmek daha kolay. Ey, ararsın ya açmazlar lan, hala yoklar. Derken teli açtılar, dedim ki ortak. Ey, alo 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 alo. Çözmesek mi dedim, kardo elim mahkum. La yok la yok la yok dedi, param dedi açız paso. Suratıma kapadılar telefonu. Dedim alo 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 alo. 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 Çalar 90 BPM zibidi paro. Yürüyorum mahalleye, her yer varoş. Mahallenin girişinde birkaç babo. Alayı da façala alayı maço. Ey, ıslık çaldı bebeler, dediler gel la. Kaçlık istiyorum dedi, dedim 50'lik ver la. Tam o an sirenler çaldı birden anons. Dedim hasiktirin gidin la polis Milano. Öyle hızlı koştum, resmen koştum maratonu. Ey, cepler para dolu, koştu tarak donu. Ey, her yerini aradım şu pantolonu. Düşürmüşüm fişekleri, durum malum. Ey hey hay ama bu işin ara çorbacıyı. Ey, az verse de çözülür şu olayımız. Aldım diğer kardeşimin onayını. Ey, dedim abiye güzellik sorayım mı? Teli açtı alo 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 alo. Müsaitsen görüşek mi dedim cano. Hemen geleceğim dedi, ya 5 dakika ya 10. Bir yıl oldu gelmedi, aradım paso. Ey, alo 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 alo. Alo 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 alo. Alo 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 alo. Alo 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 alo.